İyi yayınlar hocam. Ee, size bir soru sormak istiyorum. Ee, Eyüp Sultan'da özellikle e, olan bir şey. Türbelerin manevi değeri nedir? Ee, bu sorumu cevaplarsanız sevinirim hocam.
Şimdi türbe öncelikle bir mezardır. Mezarlıktır. Türbede yatan kişi de bir ölüdür. Allah katında kıymeti nedir? Allah bilir. Affedilmiş midir? Allah bilir. Günahkar mıdır? Allah bilir. Ama biz bir türbeye gidiyorsak, türbede yaşayan kişiyi de tanıyorsak, bu tanıma iki türlü olabilir. İnsanlar ondan bahsediyor. Nesilden nesile aktarılıyor. Mübarek bir insan. Diyelim ki Abdülkadir Geylani'nin türbesine gittik. Abdülkadir Geylani hakkında milyonlar güzel konuşmuş. Eserleri var. Nasıl bir hayat yaşadı veya nasıl bir İslam anlattığını biliyoruz oradan. Ben Abdülkadir Geylani'nin türbesine gittiğimde, gittiğimde ona Fatiha okurum. Allah'ım onun makamını yüksel derim. Şefaatleri de bizimle beraber olsun derim. Hüsnü zan içindeyim Abdülkadir Geylani veya efendim diyelim ki Şahin Nakşibend veya Mevlana veya Hacı Bayram Veli veya Yunus ve benzerleri. İnsanlar iyi anlattılar. Haklarında iyi bilgi geldi. Eserleri iyi, iyi şekilde onu anlatıyor. Bunlar bizim için yeterlidir. Peki hocam böyle bir insan diye var biliniyor ama hakikatte bizim bilmediğimiz kadar kötü bir insandı mesela. Onu işin sahibi Allah bilir. Biz Allah hakkında, insanlar hakkında, Allah namına insanlar hakkında hüküm veremeyiz. Biz infaz memuru falan değiliz. Zaten hocalar e, hakim değil, şu değil, bu değil, mahkeme değil burası. Tebliği, din, irşad ve tebliğtir. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغ فَاسْتَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ وَالْمُشْرِكِينَ vesaire. Yani e, onlara ilet. Peygambere düşen ancak tebliğtir. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِمُصَيْطِرٍ. Sen onları zorlayıcı, zorba değilsin. Açık ayet. Din açıktır. Helal açık, haram açık. Buraya gidersen bunu kazanırsın, buraya gidersen bunu kazanırsın. Gerisi e, sana kalmış bir şey. Dinde zorlama yok. La ikraha fiddin. Fiddin de yok, biddin de yok. Dinin içinde de zorlama yok. Allah çıkış kapısı göstermiş. İşte demin anlattık bir hanımefendi. Diyelim ki bacımız, ablamız, e, idrarımı tutamıyorum. Din ona kolaylık sağlıyor. İki, dine adam kazandırmakta da zorlama yok. Kılıçla Müslüman edemezsin. Kılıçla zulmü durdurursun, insanlara hidayet için yolu gösterirsin.
Tarihin ilk döneminden itibaren kiliseler yıkılmamış, havralar yıkılmamış, papaz öldürülmemiş, haham öldürülmemiş, silah tutmayan adam öldürülmemiş. Demek ki mesele çok adam kazanalım değil, nitelikli adam gelsin, bu dine hizmet etsin. Sayılar milyonlara varmış ama nitelikli insan kazanamamışsa orada bir problem var demek ki, kendini sorgulaman gerekiyor. Ee, onun için e, türbeler mezarlıklardır. Mezarlıkları ziyaret etmek sünnettir. Ee, Hazreti Peygamber fezuruhu fezuruhu ela fezuruha, ben kabirleri ziyaret etmeyi yasaklamıştım. Dikkat edin, ziyaret ediniz kabirleri diye emrediyor. Demek ki kabirde, çünkü orada tuzekkirukumul ahire, kabir ziyareti size ahireti hatırlatır diyor. Ahireti hatırladığımız için ölümden korkma, ölüme karşı efendim kendimizi hazırlamamız gibi, ölüm olayına karşı kendimizi hazırlamamız gibi şeyler kazanmış oluruz. Bununla o, o şekilde kendimizi, kendimizi hazırlamış oluruz. Bu nedenle de e, kabir ziyareti manev, maneviyatı vardır. Orada dua edin, kendiniz de bunu hissedersiniz zaten.